Virüs yiyeceklerle bulaşır. Son 3 ayda en çok duyduğum sorular, en çok bana sorulan sorular arasında virüsün gıdalarla, yiyeceklerle bulaşıp bulaşmadığı. Öncelikle baştan şunu söyleyeyim. Şu ana kadar korona ile yapılan çalışmalar ve daha önceki virüslerle yapılan çalışmalar solunum yolu enfeksiyonlarının, solunum yoluna neden olan viral hastalıkların gıdalarla bulaşmadığı yönünde. Bunun aksi yönde hiçbir çalışma yok. Öncelikle bunu söyleyeyim, içiniz rahatlasın. Ama birçoğumuz eve aldığı bütün yiyecekler, ambalajlı makarnaları, çikolataları bile ambalajlarını iyice yıkayıp bir antiseptik, dezenfektan maddeyle muamele ettikten sonra kaldırdığını biliyorum. Bunların hiçbirine gerek yok. Virüs gıdalarla bulaşması söz konusu değildir. Bu sebeple içiniz rahat olsun. Ama şimdiye kadar evimize aldığımız gıdalarla ilgili hangi tedbiri alıyorsak, örneğin çiğ olarak tükettiğimiz salatalardan örnek vermemiz gerekirse, salataları şimdiye kadar nasıl yıkıyorsak, çünkü üzerinde toz, toprak parçaları, birçok bakterinin insana bulaşması söz konusu olduğu için yıkıyorum. Yıkadıktan sonra da bir 20 dakika sirkeli suda bekletiyorum. Üzerinde kalan işte o kir maddeleri, toz, toprak, bitki artıkları tekrar çöksün diye ardından da durulayıp tüketiyorum. Bundan sonra süreçte de aynı davranışı sergilememiz gerekiyor. Yoksa ben evime aldığım bütün yiyecekleri, bütün meyveleri, sebzeleri işte 24 saat bekleteyim, efendim deterjanlı sularla yıkayayım, üzerinden tekrar kimyasalla müdahale edeyim, öyle tüketeyim kısmının hiçbir faydası olmadığı gibi bu aşamada kullanacağım deterjanların, bu kimyasal maddelerin de gıdalar yolu bize geleceğini unutmayın. Bu da bizim için ciddi bir kirlilik nedeni olacaktır, ciddi bir kontaminasyon nedeni olacaktır. Bunun dışında evimize sipariş ettiğim, ben bu son günlerde eve gelen işte bu hamburger, pizza siparişlerinde de kutularıyla bulaşır mı? Hayır, kutularıyla da bulaşmaz. Ama hani getiren kişi eğer çok hastaysa hapşurdu, ambalaja bulaştığını öngörerek milyarda bir ihtimal olsa da bu tip gıdaların ambalajlarını mutfağa sokmamakta yarar var. Bunlardan ayırdıktan sonra bu eve gelen gıdaları rahatlıkla tüketebiliriz. Hiçbir sorun, hiçbir problem yok. Özetle korona korkusu, korona pandemisinin önüne geçmemeli. Çünkü bu korku, bizim yaşadığımız bu korku çocuklarımıza, ailemize bulaşacak ve onlara açıkçası koronadan çokça daha ciddi zararlar verebilecektir. Bu sebeple koronaya karşı basit hijyen tedbirleri almak, korumak için yeterli olacak.